Buranın sesinin güzelliği ne kadar güzel ya. Çok güzel. Ne şelalesi?
Soğuk su şelalesi.
Aydın abi dur kaynatma. Tamam yürü. Burası Eski Gözler'in İnönü Şelalesi. Suyumuz yedi metre yükseklikten dökülmektedir. Doğaldır, içilebilir, şifalı bir suyumuzdur. Eskilerden kalma. Herkesin burayı gezip görmesini, buralara gelip buraların fark etmelerini istiyoruz. Turizme açılmasını istiyorum. Doğa yürüyüşü yapan gruplarımızın, doğa tutkunu olan arkadaşlarımızı gözlerini, şelalelerini gezmeleri için, görmeleri için bekliyoruz.
Burası Pamukkale ilçesinin Gözler Mahallesi Aşağıköy mevki Soğuk Su dediğimiz şelaledir. Aşağıköy'ün aşağısında bulunan Soğuk Su şelalesi burası. Yüzyıllar boyu akarsu yukarıdan akaraktan şelale oluşturmuş. Tabi kuraktan dolayı biraz sular azaldı. Ondan dolayı su az. Daha önceki yıllarda su çoktu. Bu bir aşağıda su gidiyor ve e, bahçe sularında kullanılıyor. Bahçe sulama suyu olarak. Temiz ve akarsu. E, doğa tutkunları, e, gezgin arkadaşları buraya şelaleleri görmeye davet ediyorum.
Abi aşağıdan mı gelelim patika?
Gel annem, gel gel. Beyana bak. Ben bugün gelmeseydim.
Fazlası vardır. otuz abi.
Yok.
Gaza getir abi.
Tam, tam yukarısını bilmiyoruz da oradan şey yapıyordur bu.
Bak Aygün.
Baktım.
Bugün yine Pamukkale ilçemizin Gözler Mahallesi'nde eski gözlerin altında bulunan Gölgörünmez Şelalesi'ndeyiz. Burada bulunan şelalelerin en büyüğü yaklaşık yirmi beş otuz metre yükseklikten dökülen, öbürsünlerden büyük olan bir şelalemiz. Burada bütün doğa severleri, yürüyüş yapanları hepsini davet ediyoruz. Gelsinler, bu güzellikten faydalansınlar, görsünler. Bir hızlanırsanız duramazsınız. Çok yavaş. Çömelerek.
Aygün nereye gidiyor? Allah aşkına gel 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 baba ya. O avcı adam be ha.